Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Brawl Stars'ta ücretsiz günlük ödülü alacağım. Katana Krallığı'nın üçüncü gününe özel hediyeler alıyorum bildiğiniz gibi. Büyük ihtimal siz de almışsınızdır. Sprey veriyor bugün. Verirse sushi de verecek diyecektim. Sushi vermedi. Evet, yarın verecek onu büyük ihtimal. Evet, burada gördüğünüz gibi Usta Barley'i görüyorsunuz. Usta Barley geldi. Niye geldi bilmiyorum. Normalde bu diğer kostümlerle birlikte geliyordu. Yani Aralık ayında falan geliyordu. Bildiğiniz gibi Aralık ayı yeni yıla geçmemizi şey yapıyordu. Geçmemizi sağlıyordu. Hani iki bin yirmi altıya geçmemizi sağlıyordu. Ve erken erişimle o zaman geliyordu bu kostümler. Ama şimdi niye geldi hiçbir fikrim yok. Yani. Evet.
You can run, but you can't hide.
Bu arada gürültü geliyorsa benimle alakası yok. Eğer gürültü geliyorsa kusura bakmayın. Alttaki komşudan dolayı.
My fizzle is ready to sizzle.
Geç komşu demek istemiyorum ama öyle işte. Boş verin siz. Çüş.
You messed with the wrong ma. You can run, but you can't hide.
Abi sıkıştım orada Hank. Sen niye gelmedin ya? Adam orada G G yaptı beni ya. Hank'in de şimdi geleceği tuttu. Hank saldırsaydı ben oradan aradan çıkardım.
My fizzle is ready to sizzle.
İyi kötü çıkardım o aradan. Neyse, olacağı varmış. Hadi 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 hadi. Rakipler gelmeden bunu halletmemiz lazım. Hadi Eve. Oha Edgar, oha.
Show some
Oha Edgar ya. Surge de arkadaşımı yok etti. Eve sen orada bekleme.
Show some respect. You got me.
Ya beklemesene abi orada. Allah Allah. Gerçi benimle alakalıydı. Ben orada beklemeseydim Eve de beklemeyecekti. Neyse olacağı varmış.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Hadi Frank hadi. Rakiplerde canavar gibisin. Burada da bir işe yaramıyorsun.
Show some respect, Bulldog Gang.
Oha be, nasıl ölmedin abi? Üst üste sıktım ölmedi ya. Çok saçma sapan bir şeydi ya.
My sizzle is ready to sizzle.
Öl lan.
Got you in my sight. Show some respect.
Bak Şefiye ya.
You messed with the wrong mom. You can run, but you can't hide. You messed with the wrong mom. Bulldog Gang.
Adam ölmedi ya, ölmedi ya. Böyle bir şey var mı ya? Neyse. Yalnız sushi'yi açamadım. Niye açamadıysam. Sushi'yi açmayı bekliyordum. Açamadım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Müziği de sonuna kadar açarsa böyle duyamazsınız beni. Hayret bir şey ya.
Show some respect. You got me. This time.
Valla burada Mahmutlar'da olsa Mahmutlar'da şu an kavga çıkardı. Böyle gürültülü müzik açtığı zaman birisi kavga çıkardı. Bir de gecenin köründe açsaydı iyice kavga sebebi olurdu.
My fizzle is ready to sizzle.
Mahmutlar'da böyle şey, Alanya, Alanya'da bir mahalle gibi düşünün. Mahmutlar öyle bir yer. Yani orada olsaydı bu kavga çıkardı. Oha oha.
Gotta do everything myself. You got me. This time.
Ya Angelo bir, bir şey yap artık ya. Sap gibi duruyorsun ya. Sap gibi duruyor ya.
My fizzle is ready to sizzle. You can run. You got me. This time.
Sap gibi duruyor öyle Angelo.
My fizzle is ready to sizzle.
Sap gibi duruyor adam ya. Hiçbir şey yapmıyor. Oo, Nita'nın spreyi çıktı. Buradan da günlük altın veriyor. İstiyorsanız siz de yapabilirsiniz. Ben yapmayacağım şimdi. Bu arada neden Usta Barley geldi? Dediğim gibi gerçekten anlamadım. Niye diğer kostümlerle birlikte gelmedi de tek başına şimdi geldi? İlginç geldi. Evet, şimdi. Ya abi yürü git ya. Hay Allah belanızı versin Baz senin ya. Baz'ın Allah belasını versin ya. Baz, Baz ve Leon'un ikisini.
Hadi be. Asıl biz sinirlendik. Sana ne oluyor Amber? Neyse, videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Bir de kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Aboneyseniz ve like attıysanız mükemmel. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız süper olur. Ki ben video atar atmaz da haberiniz olur. Bildirim gelir yani otomatikman. Bunu da söylemiş olayım. Jackie gibi vallahi küfüre basacağım şimdi ya.
Time to go to work.
Evet, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur dediğim gibi. Aboneyseniz ve like attıysanız mükemmel. Bunu da söyledikten sonra beş dakika sonra da Clash Royale videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.